Aleykümselam Sting'im, hoş geldin. Buradayım. Haydi şunu izleyelim, ondan sonra oyunlara girelim. Lan! Like'lik elden gidiyor. Bu dayı ne yapıyor burada?
CHP'de değiştirmek istediğin 3 şey nedir?
CHP'nin iki yüzlük münafıklığı 22 yıldır AK Parti iktidarında bu sahtekarların özgürlüğünde yalancılığı çıktı meydana. Bu 2002 önceki bu özgürlüğü savunan alçakların yalanı, sahtekarlığı 22 yılda bu iktidar...
<laughs> Oğlum kızın yüzüne geldi lan.
Savunan alçakların yalanı, sahtekarlığı 22 yılda bu iktidarda meydana koydu bu iktidar. Özgürlüklü sahtekarları. Sahtekar! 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 Dur sen.
Ne yapıyor lan? Telefonda birini mi arıyor?
Alo. Burada kavga yok. Gökhan Bey bir hain var aşağı. Gitme. Sahtekar, sahtekar gel karakola gidiyoruz. Karakola gidiyoruz. Gökhan Bey. Evet, ak noktada bir hain var.
Ak noktada bir hain var.
Şey, vatan haini var. Bir alçak. Hemen gel kaçmadan. Kaçmadan. Kaçmadan gel, karakola gidelim ikimiz. Arabanın parasını da ben vereceğim. Bu alçağı Doğanlar'daki karakola. Hemen gelebilirsiniz. Tamam, ak noktada. Alçak kaçtı mı alçak? Kaçtı değil mi? Neyse kaçmış alçak Gökhan Bey. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın. Ya görüyor musun hainleri çıktı meydana. Bu sahtekar da kaçıyor hemen. Karakol deyince bu sahtekar da kaçıyor. Vatan haini. Netanyahu alçaklarının adamları oldu. Beni konuşturman kızım, El Fatiha.
Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Ya ne diyeceksin, hangisi olursun sana ne ya?
Abi Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu?
İmamoğlu ya.
Neden İmamoğlu abi?
Ben nereye veriyorum?
Abla sen Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu?
Hem Murat Kurum erim erim erisin, kurum kurum kurusun. Hey gidi Murat Kurum, nedir bu rezil durum? Ha buradan aşağı ben inemem inemem. Atatürkçü kadınım, kuruma oy veremem.
Kurum kurudu be yavrum, kurum kurudu kurudu kurudu. Kaf üstüne kas yapıyor. Kıçım diyeceğine bilmem boğazımın deliği diyor. Boğazımın deliği diyeceğine götümün deliği diyor.
Abi Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu desek?
İmam olduğu için.
Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu, Azmi Karaman?
Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
Abi hangi adayı destekliyoruz Büyükşehir'de? Ah yine bir genç bir hayal kurdu orada. Hayalperest gençler. Abi Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Ne var?
Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Sana ne?
Anket yap. Konuşmak istemiyorsan devam et, konuşmak istemiyorum de. Kamil. Kimdir abicim adayınız?
Evet.
Büyükşehir'de.
Bir şeyde hiç kimseyi sevmem. Bu zulümlerin sonunda. Hiç bana yok kullansan kullanmasan götür ben.
Vatandaşı mahvetti sen de.
Tamam, bana temas etme, yoluna devam et sen.
Anket yapıyoruz. Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu diye soruyoruz.
Murat Kurum.
O çok güzel.
Çok güzel. Murat Kurum.
Murat Kurum. Vallahi çok güzel.
Çok güzel.
Para var.
Başbakanlık, belediye başkanı yapacak adam.
Çok güzel. Çok güzel.
Murat Kurum. Murat.
Sen yapabilir misin belediye başkanlığı?
Ben yapamam.
Allah Allah. Ben yapabilir miyim?
Ha sen yaparsın ha dedim. Bağ mı diyordur aradım da.
Canımın içi.
Sen yapar.
İstanbul'da da oyumuz İmamoğlu'na. Bu adam 4 dönemdir 20 yıldır Türkiye'nin anasını ağlattı. Onun için biz hepimiz bir dürüstlükten yanayız. Çobanı 2 sene tutma, ya enişten olur ya babanız, ya karına göz diker ya kızını kaçırır.
Büyükşehir'de kime oy vereceksin?
Tabii ki İmamoğlu kazanacak.
Tamam, İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Büyükşehir geliyor.
Oyumuzu BDP İmamoğlu'ya hırkız olmadığı için İmamoğlu.
İBB'den Murat Kurum'a vereceğim.
Murat Kurum deyince aklınıza ne geliyor efendim?
Proje geliyor efendim.
Efendim?
Proje.
Büyükşehir'de oyu kime vereceksiniz?
Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor İmamoğlu deyince?
Her şey geliyor. Atatürk'ün düşünceleri aklıma geliyor.
Büyükşehir'de oy kime?
Kim kazanırsa ona.
Nasıl sevilmese nasıl kazanacak?
Ne vereceğim, ne sıçtılar kelime.
Ekrem İmamoğlu'na veririm.
İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Karadeniz'in hırçın dalgaları geliyor.
Büyükşehir Belediye Başkanı adayınız Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu. İyi Parti var orada, o yüzden merak ettim.
Çanta diye aldım.
Murat Kurum mu? Tamam. Yerel seçimde kime oy vereceğiz?
Murat Kurum. Murat Kurum.
Milat Kurum.
Ablacım adayın kimdir Büyükşehir'de?
İmamoğlu'yu destekliyorum.
İmamoğlu.
Kimdir abi adayın?
Nedim Kuru.
Nedim Kuru.
Abi kimdir adayın Büyükşehir'de?
Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu.
Hanımefendiye soralım.
İmam Hatipoğlu.
İmam Hatipoğlu.
Yerel seçimde kime oy vereceğiz?
Murat Kurum.
Murat Kuntep'te.
Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem Kurum.
Ekrem Kurum.
İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekremoğlu.
Ekremoğlu.
Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu diye soruyoruz.
Muratoğlu.
Muradoğlu.
Muradoğlu.
Hangi adayı destekliyoruz?
DEM Parti.
Meral Danış Beştaş.
Melek Deştaş.
Anket yapıyoruz Maltepe'de Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu diye.
İmamoğlu. Murat Kurum'dan bıktık onlardan. Defolsun gitsinler.
Ha, bıktınız. Merhabalar. Merhaba. Niye konuşturmayalım? Onlar da vatandaş.
Vatandaş da kardeşim bunlar başka bir vatandaş.
Niye? Türkiye vatandaşı.
Tamam, bir şey demiyorum. Türkiye vatandaşı da samimi vatandaş değil.
Evet. Samimi değil mi?
Samimi değil.
Samimilik testiniz nedir?
Allah'ını bir, peygamberini bir.
Allah'ın emirlerini dinleyen adam.
Bitti.
Müslüman mısınız?
Elhamdülillah.
Efendim Hucurat Suresi 12. ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenü çtenubu kesiren minezzan. İnsanlar hakkında zandan kaçının. Zannın büyük günahtır diyor. Siz o hanımefendilerin Allah'ı bilmediğini nereden biliyorsunuz?
Ben bilmiyorum yani ben
8-0.
Oğlum adam var ya çok iyi hareket yapmış.
9-0.
10-0.
10-0 yenildi gitti.
Harbi çok iyi. Ulan ya mükemmelmiş sonu. <laughs> Adam bildiğin kaldı. Şöyle şöyle.